Ünlü sanatçı Fatih Ürek'in son sağlık durumu nasıl? Hastaneden yeni açıklama geldi. Arkadaşı son durumunu açıkladı. Ünlü gazeteciden o paylaşım. Ünlü sanatçı Fatih Ürek geçirdiği kalp krizi sonrası yoğun bakımda tedavi altında tutuluyor. 15 Ekim sabahı evinde fenalaşan ve yaklaşık 20 dakika boyunca kalbi duran ünlü sanatçı yapılan müdahaleyle hayata döndürüldü. Hastaneye entübe şekilde getirilen Fatih Ürek'in son sağlık durumu ile ilgili hastaneden de açıklama geldi. Evinde geçirdiği kalp krizi nedeniyle hastaneye kaldırılan ve yoğun bakımda entübe edilen ünlü şarkıcı Fatih Ürek'in tedavisi sürüyor. Fatih Ürek'in sağlık durumu ile ilgili hastaneden yapılan açıklamada Fatih Ürek'in yoğun bakımdaki tedavisinin sürdüğü, durumunun ise kritik olduğu bildirildi. 15 Ekim'de rahatsızlanmasının ardından kalbi duran Fatih Ürek sağlık ekiplerinin müdahalesiyle hayata döndürüldü. Yaklaşık 20 dakika boyunca kalbi duran Ürek yapılan müdahalelerin ardından entübe edildi. 11 gündür hastanede tedavi gören ünlü sanatçının durumu ile ilgili yapılan son açıklamada değerli sanatçımız Fatih Ürek'in yoğun bakımdaki tedavisi sürmekte olup durumu kritik seyretmektedir. Hastamız hekimlerimizin yakın takibinde tedavisi devam edilmektedir denildi. 59 yaşındaki ünlü sanatçının yoğun bakımda tedavisi sürerken sosyal medyada yayılan öldü iddiası kısa sürede gündem oldu. İddiaya göre değerleri düşen Fatih Ürek'in yakınlarının hastaneye çağrıldığı öne sürüldü. Ablasından da açıklama geldi. Fatih Ürek'in ablası hastane önünde basın mensuplarına yaptığı açıklamada iddiaları yalanladı. Fatih yaşıyor, ölüm haberleri yanlış. Durumu stabil, hastane açıklama yapacak, fişi çekilmedi ya da kalbinin aletleri çıkmadı. Şu anda bekliyoruz. Fatih şu an sadece Allah'a teslim ifadelerini kullandı. Fatih Ürek'in dostları da sanatçıyı yalnız bırakmadı. Hastaneye gelen Alişan çıkışta yaptığı açıklamada duygusal anlar yaşadı. Her gün Mert'le konuşuyoruz. Fatih benim için çok değerli biri. İnşallah güzel haber alırız. Benim nişanımda, düğünümde, kardeşimin düğününde hep yanımızdaydı ifadelerini kullandı. Gazeteci Şenay Düdek de Fatih Ürek'in sağlık durumu ile ilgili açıklama yaptı. Dün saat 22.17'de tedavi gördüğü hastanede geçirdiği kanamadan endişelenen doktorlar yakınlarını vedaya çağırmışlar. Bunun üzerine aileden ve sanatçı dostları yakınları haklarını helal etmek ve çok yakınlarından da dua isteyince ölüm haberleri yayılmış. Sağ kol ve menajeri Mert Siliv, Şenay abla durum stabil, Allah'tan umut kesilmez dedi. Tabii sevgili Mert, Rabbim hayırlısını versin, doğrusu bu ifadelerini kullandı. Ünlü şarkıcı Demet Akalın da Fatih Ürek'in sağlığıyla ilgili açıklama yaptı. Demet Akalın bir önceki gün yakın dostuyla ilgili her gün doktorundan bilgi alıyorum. Dualar ettiriyoruz. Onu da ziyaret ettim. İlk gün kadar kötüydüm ki size anlatamam. İlk düşündüğüm şey iyi ki barışmışız oldu. Kimseyle küs gitmek istemiyorum dedi.
Fatih Ürek'in yakın arkadaşı Selim Akar'dan da açıklama geldi. Fatih Ürek'in vefat ettiği yönündeki iddialar kesinlikle gerçeği yansıtmamaktadır. Sağlık durumu ciddiyetini koruyan Ürek'in hayatta olduğu ve tedavisinin sürdüğü öğrenilmiştir. Değerleri düşen ünlü sanatçının yakınları doktorlar tarafından acilen hastaneye çağrılmıştır. Dua istiyoruz açıklamasını yaptı. Gazeteci ve magazin yazarı Sacit Aslan Fatih Ürek'in vefat ettiğine dair paylaşım yapanlara böyle seslendi. Bir insanın nefesinin tükenip tükenmediğini bilmeden ailesinin acısını hiçe sayarak ilk ben yazayım telaşıyla yalan ölüm haberi paylaşmak, bu artık sadece ahlaksızlık değil, vicdanın iflası, insanlığın enkazı, ruhun çürümesidir. Bu tür paylaşımlar yapanlar aslında yaşayan ölülerdir. Beğeniyle, takipçiyle, sansasyonella beslenen zombiler. Her ölüm haberi paylaştıklarında biraz daha insanlıktan uzaklaşıyorlar. Birinin ölümü duyurmayı trend haline getirmek artık toplumsal iflas ve ahlaki çöküştür ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.